Anneciğim gel ateşine bakayım. Elif Naz. Anneciğim ateşine bakayım. Anneciğim bu iğne değil, ateş ölçer. Ateş ölçer anneciğim. İğne değil ki. Hadi gel ateşine bakayım. Bak koltuk altına. Elif Naz lütfen bak arkadaşların çok ayıplayacak seni. Doktor bey. Doktor bey. Heh, doktorumuz burada. Doktor bey, kızımız çok hasta. Lütfen ateşine bakar mısınız?
Aa.
Çok ağlıyor kızım.
Şimdi
Doktor bey, bakar mısınız ateşine?
ilk önce ateşine bir bakacağız ama.
Kulaklığınızı güzel takın lütfen doktor bey. Olmadı.
Hmm. Acaba kaç gösterecek şimdi? Kaç derece acaba? Bilmiyoruz.
Acaba ateşi kaç? Bakar mısınız?
Acaba bunun mu ateşi var?
Poyraz sen de mi hastasın anneciğim?
Ben hasta değilim.
Bakalım bakalım ateşine.
Hmm.
Kaç çıktı? Anneciğim lütfen. Elif Naz.
Hmm, şeyim.
Doktor bey iğnesini yapar mısınız lütfen?
Ben hemşireyim. K M D.
Aa. Tamam, bitti. Bitti bu kadar.
Tamam.
Tamam.
Oldu.
Şimdi bir şurup, tatlı bir şurup yazacağım sana.
Kaç yüz kilometre Efnan?
Eğer onu içersen
E,
çok çabuk iyileşirsin.
Doktor bey bacağına bir tane iğne yapar mısınız lütfen?
Hmm. Bacağından mı?
Doktor bey bir tane iğne yapar mısınız? Hemşire bey lütfen. Teşekkür ediyoruz doktor bey.
şöyle ilacını
Tamam mı?
Tamam.
açayım. Tamam. İlacını iç.
Geçti.
İç ilacını.
Çok teşekkür ederiz.
Ee, bu çocuklarda bu normaldir böyle. Bazen böyle yaramazlık da yaparlar.
Evet.
Ne yapacağız? Yerleri tuttuktan sonra ağzımıza götürmeyeceğiz.
Evet.
Evet, ben buna ilaç vereceğim bir tane.
Eve geldikten sonra sürekli ellerimizi yıkayacağız.
Hmm, siz de bir ilaç vereceksiniz Poyraz Bey.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Poyraz da hemşire olmuş arkadaşlar.
İç, iç. Bak daha çok hasta olursun. Daha çok.
Evet, daha çok hasta olacak. Arkadaşlar Elif Naz ateşini ölçtürmüyor. Doktor Bey burada bekliyor. Doktor Bey.
Acaba iğne mi yapsam?
Acaba iğne mi yaptınız? Evet, bence de bir tane bacağından iğne yapın.
Ama ben bu kıza kıyamam.
Evet.
Bu kız çok akıllı bir kız olduğu için bence bu kız
Bir tane, bir tane iğne yapın, iyileşecek o.
ee,
Doktor Bey.
iğne yapalım mı acaba?
Alın.
Doktor Bey bir tane iğne yapar mısınız lütfen? Şöyle gelin.
Ee, hemşire bey, şurada tutun şunu.
Tamam.
Hmm.
Poyraz da hemşire olmuş.
Evet. Şimdi tamam, böyle koyuyoruz. Tamam. Tamam, ağlama.
Tamam ağlama.
E, e, tam o M D.
Ağlama anneciğim, ağlama.
Oo, çok iyiyiz.
Ağlama anneciğim.
Çok akıllı bir kız bu.
Elif Naz. Oy kuzum. Tamam anneciğim, tamam.
Tamam, bir şeyler yazdım. Bunun ateşi varmış gerek. Şöyle ağzını kapatalım.
Ağlama Elif Naz.
Kapatalım ağzını.
Tamam.
Ağzını kapatalım.
Ay benim kızım çok fena. Arkadaşlar biz Elif Naz'la ilgilenelim.
Yapma tamam.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.